Üsküdar'da yaşlı bir kadını yaralayıp kaçarken mahalle sakinleri tarafından linç edilen Kamil Y. kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Salacak Mahallesi Köprülü Sokak'ta bir binaya hırsızlık amacıyla giren iki kişi kaçarken Şadiye Apullu'yu iterek yaralamış, mahalle sakinleri tarafından yakalanan şahıslardan Kamil Y. linç edilmişti. Olay sonrası kalp krizi geçiren Kamil Y. kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Kaçan diğer zanlı ise polisin takibi sonucu saklandığı yerde yakalandı. Polisin olayla ilgili başlattığı soruşturma sürüyor.
Hırsızlar itti.
Siz o sırada binaya mı girmeye çalışıyordunuz?
Hayır, ben kendi evimden çıkmak istiyordum. Dışarıya çıkarken onlar yukarıki daireye girmişler, aşağı iniyordu. Çünkü yukarıda kimse oturmadıkları için ben müdahale ettim, dedim ne, ne işiniz var burada diye, hırsız diye bağırdım, imdat diye bağırdım. Apartmanda hiç kimse olmadığı için beni ittiler.
Düşürdüler sizi.
Benim merdivenlerden aşağı yuvarlandım. Beni iterek aşağıya kaçtılar.
Bir şey almışlar mıydı?
Ben de arkasından polisler bilmiyorum aldılar herhalde bir şekilde. Bilmiyorum.
Gel biz.
Biz, ben kovaladım, kovaladım ama bıçak çekti adam. İki kişiydi bunlar, iki kişiydi. Ya, ya, elimizden kaçırdık işte abi. Elimizden kaçırdık. Yardım etmedi, vatandaş yardım etmedi.
Evet, Faik Bey kovaladı.
O telefonlar
Nasıl oldu bir anlatır mısınız?
Şimdi buradan e, birileri koşuyordu. Biz de arkalarından koştuk. Daha sonra ben bilmiyorum pek ama e, teyzeye telefonlarını falan almışlar diye duyduk. Sonra arkadaş yakaladı.
Yalnız telefon olduğunu nereden biliyorsunuz? Belki mücevherat alın.
Bilmiyorum ben işte. Biz peşlerinden koştuk, arkadaşlar koşuyor diye.
Vallahi biz bir tek bunları bulduk yani. Polisler aldı zaten. Polisler aldı yani.
Biz peşlerinden koştuk.
Biz elinden almadık ya o sırada işte aldık yani, elinden aldık aynen.
Yakalandılar mı ikisi?
Aynen, ikisi karakolda şu an.
İkisi değil, bir tanesi karakolda.
İkisi yakalanmış galiba.
Yok, bir tanesi yakalandı. Bir tanesi kahvede bekliyordu. O da kaçmış oradan.
Diğeri de yakalandı. Ambulans geldi mi efendim? Nereye götürüyorsunuz?
Yok, numuneye gidiyoruz. Hastaneye gidelim de.
Arabayla mı götürüyorsunuz? Kovaladınız mı siz de?
Yok, ben şey değilim. Yani ben görmedim de yani koşuşturmalar falan oldu aşağıda.
Evet.
Ee, yani
Vatandaşlar yakalamaya çalıştılar galiba.
E, ya herkese zararları var bunların ya.
Siz koşu vatandaşlar koşmuşlar burada herhalde.
Evet, koşmuşlar evet. Koştular evet.
Ya şey diyor ya. Abi
Yorulmuş vaziyette. Ben dedim ki kim bakayım bir dedim, hakikaten abi nefes nefese oturuyor herif orada oyun oynuyorlarının yanında. Dedim sen abi sen ne yapıyorsun dedim. Burada dedim yo bir şey yapmıyorum. Kahve sahibi geldi. Dedi ki sen tanıyor musunuz bunları? Tanımıyorum dedi. O zaman dedim dur bakayım sen dedim, polis çağır dedim hemen dedim kahve sahibine.
kaçan, Kaçan
Bu hemen tam böyle ka kaçan şahıstan. Tam böyle bıçak çekti bana. Ben bıçak çekince geri kaçtım.
Kaçtılar
E, tabii ama kaçtılar. Birkaç tane daha adam vardı. Neyse kovaladık, bir adam geldi vurdu falan, yine kaçırdı. Yani kaçırdık yani. Şey yaptılar abi.
Kayıtlarda var değil mi kamera?
Geçelim o tarafa, sen bu tarafta patlayacaksın.
Ne oldu ya?
Gel, gel abi diyorsun. Ya. Hadi abi hadi.
Allah Allah ya.
Tamam. Tamam. Tamam.
Karşı tarafta. Karşı tarafta.
Kimlik bilgiler var mı?
Yok. Yok. Üzerinde herhangi. Anahtarı al. Bir saniye, bir saniye.
Öne çık, öne çık sen, öne çık.
Bir saniye, bekleyin.
Tamam, öne çık sen.